Listeleme etiketlerine daha önceki derslerimizde değinmiştik arkadaşlar. Bu dersimizde listeleme etiketlerinde C S S kullanımının ayrıntılarına değineceğiz. Ekranda gördüğünüz gibi sıralı olmayan bir liste var arkadaşlar. Elma, armut, portakal, e, maddelerinden oluşan bir liste ve burada bir class parametresinde ulist şeklinde bir sınıf tanımlanmış. E, ulist sınıfına vereceğimiz C S S komutlarıyla bu liste üzerinde stil değişiklikleri meydana getireceğiz. İlk yapacağımız stil değişikliği bu liste elemanlarının ikonları üzerinde olacak arkadaşlar. Eğer biz bu ikonları değiştirmek istiyorsak list style type şeklinde bir komut var. Onu kullanacağız. Bu komutun, e, alabileceği değerleri görmek için V S Code programı bize yardımcı oluyor arkadaşlar. Bakın ben buradaki iki nokta üst üste karakterini silip tekrar yazdığım zaman bana, e, bu komutun alabileceği değerleri burada gösteriyor. Örneğin ben buradan circle'ı seçtiğim zaman ve kaydettiğimde gördüğünüz gibi elemanların başındaki ikon biraz daha değişik bir hal aldı. Ben burada eğer square şeklinde bir değer verirsem arkadaşlar gördüğünüz gibi yine ne oldu? Kare şeklinde bir değer almış oldu. Bu şekilde arkadaşlar burada hepsini tek tek, e, deneyebilirsiniz. Mesela burada bir örnek daha yapalım. Mesela upper Roman denmiş. Bunu seçtiğimizde de liste elemanlarının başına Roma karakterleri, yani Roma sayıları gelecek arkadaşlar. Bu liste ne kadar uzun olursa olsun sanki sıralı bir listeymiş gibi, yani U L değil de O L'ymiş gibi sadece bu stil type'ını değiştirerek listenin başındaki ikonları bu şekilde düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Eğer liste elemanlarının başında bulunan bu ikonları tamamen kaldırmak istiyorsak o zaman da ne yapıyoruz arkadaşlar? O zaman none yazıyoruz. Buraya none yazdığımız zaman gördüğünüz gibi buradaki ikonların hepsi kaldırılmış oldu. Fakat ikonlar kaldırıldı ama yerlerine herhangi bir şey gelmedi veya buradaki, e, maddelerin biraz sola kaydığını görmedik arkadaşlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Eğer biz buradaki boşluğu tamamen almak istiyorsak o zaman da padding ve margin kullanarak o boşlukları kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bakın ben şimdi margin yapacağım. Gördüğünüz gibi padding ve margin'i sıfır yaptığımız zaman iç ve dış bütün boşlukları aldığımızda bütün listemiz sola yaslı bir hale gelmiş oldu. Eğer ben soldan birazcık boşluk meydana getirmek istiyorsam padding left ya-, yapıp örneğin on piksel yaptığımda gördüğünüz gibi biraz daha sağa doğru, e, maddeleri kaydırmış oldum. İkonu tamamen kaldırıp bu şekilde padding ve margin değerleriyle oynayarak dilediğimiz gibi bunların pozisyonlarını değiştirebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer buradaki ikonları biz kendi belirlediğimiz bir, e, resim dosyasıyla değiştirmek istersek o zaman da list style image adlı bir, e, C S S komutu var. Onu kullanıyoruz. Burada U R L fonksiyonunu yeniden kullanıyoruz arkadaşlar. Ben dersten önce, e, resimler klasörümüzün içerisine bir list icon P N G, e, isminde bir dosya koydum arkadaşlar. Video sonunda o dosyayı alıp siz de kendi resimler, e, klasörünüzün içine bu dosyayı ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bu dosyaya buradan U R L fonksiyonuyla ulaşacağım. E, maddelerin başına, e, benim belirlediğim o resim dosyası gelmiş olacak. Bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. List icon nokta P N G yazıyorum arkadaşlar ve kaydediyorum.
Gördüğünüz gibi ikonların yerine benim belirlediğim dosya, yani resim dosyası gelmiş oldu. Burada eğer biraz daha e, marjini margin left olarak örneğin yirmi piksel yaparsak sola bu kadar yaslanmamış olur. Şu an çünkü ekrana yapışıyor. Gördüğünüz gibi şu an daha iyi bir hale gelmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar daha önceki öğrendiğimiz e, komutları da kullanarak yeni stillendirmeler yapabiliriz. Örneğin buradaki fontu değiştirebiliriz. E, yazı tipinin büyüklüğünü değiştirebiliriz vesaire vesaire, rengini değiştirebiliriz. Her türlü değişikliği yapabiliriz arkadaşlar. Bunların dışında bir de e, li etiketleri var arkadaşlar. Li etiketleri üzerinde de biz herhangi bir e, stil değişikliği meydana getirebiliyoruz. Örneğin li yazıp burada örneğin color red dediğimizde sayfadaki bütün listelerdeki li etiketlerindeki yazıları kırmızıya dönüştürecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaydettiğim anda bütün maddeler kırmızı oldu. Fakat bunda bir sakınca var. Yani sadece bir tane listemiz değil, sayfa içerisinde birçok liste kullanabiliriz. Eğer bunu biz bu şekilde kullanırsak bütün listelerin bütün li etiketlerindeki yazıları değiştirir. Eğer sadece bu listeyi kastediyorsak ve sadece bu listedeki e, liste elemanlarının stillerini değiştirmek istiyorsak o zaman şuradaki yazıyı, şurada seçtiğim bölgeyi e, bu listeye özel yazmak gerekiyor arkadaşlar. Onun için de nokta ulist li yazacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaptığımda da yine aynı şekilde çalışmış olduğunu gördük. Hemen bir deneme yapalım. Başka bir listeyi etkiliyor mu diye. Bakın buraya deneme olarak üç nokta koyuyorum. Gördüğünüz gibi altta oluşturduğum tek elemanlı listede herhangi bir değişiklik meydana gelmedi. Yani burada kırmızı olurken burada kırmızı olmadı. Demek ki gerçekten de sadece buradaki listeyi etkiliyormuş. Bu şekilde yazarsak nokta ulist boşluk li şeklinde yazarsak arkadaşlar bu class'ın sahip olduğu listenin liste elemanlarını değiştirmiş oluruz. Yukarıda uyguladığımız değişiklikleri burada da yine uygulayabiliriz arkadaşlar. Örneğin burada da ayrıca padding verebiliriz, font değiştirebiliriz ve yine bu değişikliklerin aynısını da liste elemanları olan li etiketleri için de uygulayabiliriz arkadaşlar. Daha önceki dersimizde e, linkler üzerinde bir takım durumlar vardı arkadaşlar. Dört durum vardı hatırlayacaksınız. O durumlardan bir tanesi de hover'dı. Fare ile üzerine gelindiğinde bir takım stil değişiklikleri yapabiliyorduk arkadaşlar. Hover olayını aslında bütün H T M L etiketlerinde kullanabiliyoruz. Örneğin arkadaşlar ben buraya gelip iki nokta üst üste yazıp hover yazarsam o zaman ne olur? Bakın siyaha dönüştü. Fakat üzerine geldiğim, geleceğim e, bütün li elemanları bir anda kırmızıya dönüşecek. Kırmızı oldu. Bakın üzerine geldiğimde kırmızı oldu. Üzerine geldiğimde kırmızı oldu. Hover olarak bu şekilde kullandığımızda üzerine geldiğimizde stillerini değiştirebiliriz. Mesela üzerine geldiğimizde daha farklı bir fonta sahip olmasını istiyorsak yine bunları örnek olarak yazıyorum. Daha farklı işlemler de yapılabilir. Bakın üzerine geldiğimizde hem renk değiştirecek hem font değiştirecek. Gördüğünüz gibi. Hatta font biraz daha büyük olduğu için büyüklüğü de otomatik olarak değişmiş oldu. Bu şekilde daha önceki öğrendiğimiz stil komutlarını da burada kullanarak daha farklı görüntüler meydana getirebilirsiniz arkadaşlar.